I could talk for a very, very long time about our mistreatment and abuses in our imprisonment, trust me, but that is not the story. What happened here was that Israel, while continuing to worsen and escalate their genocide and mass destruction with genocidal intent, attempting to erase an entire population, an entire nation in front of our very eyes.
İsrail ablukasını kırmak ve Gazze'ye insani yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkmışlardı. İsrail'in sınır dışı ettiği, aralarında Greta Thunberg'ün de bulunduğu 171 aktivist Yunanistan'a ulaştı. İsveçli aktivist Greta, Gazze'de herkesin gözü önünde soykırım yapıldığına dikkat çekti.
Let me be very clear, there is a genocide going on in front of our very eyes. A live-streamed genocide on all of our phones. No one has the privilege to say we are not aware of what is happening.
İsveçli aktivist Greta'nın gözaltına alındığı süre boyunca aşağılandığı, İsrail bayrağına sarılmaya ve bayrağı öpmeye zorlandığı belirtiliyor.